Yaman amman, leynaz leyey Yaman amman, leynaz leyey Beş zıra vey vek te leyey Meze ghera, ço le diye, vah te ote, je diyar be Uy gazaltı tevteci diyar bekir Hayne ki dani biz ki faşşekir Kuhurtan mecni meyzekir Ama la kuhurtan Ah bekir Vah delalili Aman aman ley nazliye Uy aman aman ley